Selam. Hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok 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 iyiyim. Bu dersimizde sadece Akdeniz akşamları nasıl çalınır onu öğreneceğiz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. <laughs> Bir önceki ders videomuzda fa majör bareli akor öğrendik. Ve fa majör bareli akorumuz daha iyi pekişsin diye bunu da bir şarkı üzerinden yapacağım. Akdeniz Akşamları Grup Merdiven diyor. La minörle başlıyor şarkımız. Sol majör, fa majör ve mi majörden oluşuyor sadece ve her bir akor sadece iki ritim atılıyor. Yani A, M, G, F, E. Fa majörü tekrar hatırlatacağım. Orta parmağımız ikinci perde, üçüncü tel. Yüzük parmağımız üçüncü perde, beşinci tel. Serçe parmağımız üçüncü perde, dördüncü tel. Bitmedi. İşaret parmağımız da birinci perdedeki tüm tellere bastırıyor ve karşınızda fa majör. Her zaman olduğu gibi öncelikle akor geçiş çalışması yapıyoruz. Yani iki tane la minör, iki tane sol majör, iki tane fa majör, iki tane mi majör. Her zaman diyorum önce tarama yapın ama klavyeye bakın. Hop, televizyonun karşısında, ne bileyim ben çocuğunuz vardır, onunla ilgilenirken boş boş durmak istersiniz. Ama gitar öğrenmek de istiyorsanız böyle akor geçiş yapın. A, M, G, F, E. Bu şarkıda sizi zorlayacak, en çok zorlayacak yer G'den F'ye geçiş olan kısım olur. O yüzden bu şarkıyı çalışmadan önce G, F, G, F yapın ki parmak kaslarımıza bu G, F geçişini öğretelim. Çünkü kas hafızası diye bir şey var. Unutmazdır parmak kasları. Tamam mı? G, F, G, F. Hadi bakalım önce akor geçiş çalışmamızı yapalım. Klasik folk ritmimizle yapacağız. İn, in çık, çık, in çık. Fakat bu şarkıya kesme ritim çok yakışıyor. Tamam mı? Siz hangisini isterseniz onu yapın. Ben sanırım kesme yapacağım. üç, dört.
Akor geçişi egzersizini mutlaka günde yirmi dakika yapın. Baktınız geçişleriniz çok güzel, o zaman şarkıya başlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki şarkıyı düz yazı gibi okuyorum. Ve şarkıyı şarkı gibi söylediğim yer Instagram ve TikTok hesaplarım. Orada Gümüş Akor'dan ulaşıp şarkıyı nasıl söylediğimi duyabilirsiniz. Ama tabii ki çok da kötü bir insan değilim. Yani başlangıç tonunu veriyorum. La minörle başlıyoruz ya. Akdeniz. Hmm, okey. Tonumuz bu. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu şarkıda intro yapmıyorum. Yani yapılır normalde ama ben yapmıyorum. Şöyle başlıyorum. Akdeniz. Tamam mı? Niz derken ritim atacağım. Ama tabii düz yazı olacak. bir, iki, üç, dört. Akdeniz. Akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak. Gördünüz mü? Bu en sondaki E yani mi majör akorunu iki tane yapmıyorum. Orada kesiyorum. Diğer söze geçiyorum. Ee, bu tabii ki klasik bir parça. Artık bilmeyeniz yoktur. Burada artık kesiyorum. Daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Instagram'dan bu şarkıyı söylediğim linki mutlaka yorumlarda ekleyeceğim. Oradan tıklayıp direkt dinleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu da yorum yaparsanız çok sevinirim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Aa, hala Gümüş Akor kanalına abone olmadın mı yoksa? Hadi hemen abone ol.